Sözde eğlence uğruna dehşet saçan şehir eşkıyaları bir can daha yaktı. Magandaların ateşlediği yorgun mermi evinin bahçesinde oturan yaşlı kadının başına isabet etti. Yaşlı kadının ölümden döndüğü o anlar güvenlik kamerasına da yansıdı.
Evinin bahçesinde hava almaya çıkmıştı, bir anda başında bir acı hissetti. Neye uğradığını şaşırdı yaşlı kadın. Başına magandaların ateşlediği bir yorgun mermi isabet etmişti. Bahriye Şenocak Tekirdağ'daki evinin bahçesindeydi. Sandalyede oturan 78 yaşındaki kadın bir anda başında bir acı hissetti. Acı içinde yerinden fırladı, başından kan aktığını görünce paniğe kapıldı. Yardımına komşuları koştu. Nereden ateşlendiği belli olmayan bir yorgun merminin hedefi olmuştu yaşlı kadın. Hemen sağlık ekiplerine haber verildi. Hastaneye kaldırılan Bahriye Şenocak'ın neyse ki hayati tehlikesi yok. Polis olayla ilgili inceleme başlattı. Yaşlı kadının düğün konvoyundan ateşlenen bir mermiyle yaralandığı ihtimali üzerinde duruluyor.